Hayaller pes etmediğinde gerçeğe döner. JKRowling, yoksul ve depresyondayken Harry Potter'ı yazdı. 12 kez reddedildi ama vazgeçmedi, 500 milyon kopya sattı. NaberÖzyurt, Adana'da iflas etti, evde kek satarak başladı, Naber Bake Shop'u küresel marka yaptı. ElonMusk, 2008'de Tesla ve SpaceX'le batarken son parasını riske attı. SpaceX uzaya çıktı, Tesla kurtuldu. Malala, Taliban tarafından vuruldu. Ama kızların eğitimi hayalini bırakmadı, Nobel kazandı. Bu hikayeler azmin gücünü gösteriyor. Araştırmalar hayaline tutunanların %70 daha başarılı olduğunu söylüyor. Sen de başla, hedefini yaz, yazar olacağım de. Küçük adım at, bir satır yaz, risk al, korkuyu göze al, direnç göster, reddedilsen bile devam et. Bugün bir kağıda hayalini not al, pes etmeyeceğim de. Mesela 10 dakika çalış. Rowling'in kalemi, Musk'ın roketi, Malala'nın sesi bir hayalle başladı. HayallerindenVazgeçme. O adım seni gerçeğe taşır.